Merhaba Oyun İkilisi takipçileri, bugün sizlerle videodayız. Bugün sizlerle Clash Royale oynayacağız. Evet, girelim. Clash of Clans oynuyoruz serisine başlamamızı istiyorsanız ee, e, yorum, yorum bırakabilirsiniz alt tarafa. Girelim. Ses mi kısayım mı? Ee, kapalı, ses efektleri kapalı. Aynen. Klanımız bu arkadaşlar. Gelirseniz sevinirim. Savaş destem böyle arkadaşlar. Ee, bunlar var. Ee, savaş yapacağım. Dördüncü arenadayım. Ee, girelim. İki savaş yapacağım arkadaşlar. Adamın hücum etmesini bekliyorum. Oh. Bu adamı yenmem gerek. Biraz daha gel. Hoppa. Hoppa. Bunu böyle koyarsam arkadaşlar. Oh. Yeniliyoruz, yeniliyoruz arkadaşlar. Hadi hadi hadi. Ay. Cadıyı koyduk arkadaşlar. Cadı hallederse çok iyi olacak ama halledemedi. Evet, hallet onu, hallet onu. Helal. Bunları da buraya koyduk mu? Evet, baskına gidiyoruz.
Adam orayı aldı arkadaşlar. Bu arada biz de burayı alacağız gibi görünüyor. Pekka'yı yolladım. Silahşörü yolladım. İskelet ordusunu yolladım arkadaşlar. Barbarları yolladım. Arkadaşlar yenildik. Şöyle emojiler atmasına çok sinir alıyorum. Evet arkadaşlar, bir savaş daha atacağız. Aynen, çok güzel. Benim seviyemde bir kişi geldi. Bu arada e, makine çalışıyor, özür dilerim. Gel abi, gel abi. Oba. Oba. Arkasından iskelet ordusunu gönderdim arkadaşlar. Yenebiliriz. Evet, kaleye alıyorlar iskelet ordusu. Hemen Pekka'yı yollayacağım ve aldık kaleyi arkadaşlar. Ee, hemen şu Valkür koyacağım arkadaşlar. Ondan sonra barbarları oyalayacaktır. Barbarlar. Hemen mini Pekka'yı yolladım arkadaşlar. Özür dilerim, biraz hastayım. Evet, kenetlendi. Evet, çok güzel. bin iki yüz doksan bıraktık. Canım arkadaşlar, defansif oynamaya özen göstereceğim şimdi. Ay. Şöyle önden gönderdik. Ondan sonra cadı. Aman tanrım diyorum ve bizim kalemizi alıyor mu? Alıyor mu? Alıyor. Alamıyor. Yes be. Çok güzel. Defansif oynayacağım arkadaşlar. Dediğim gibi. Şu an defansif oynamaya başladım zaten. Adamın koymasını bekliyorum. Aynen. Çok güzel. Valkür. Silahşör.
Cadıyı koyacağım arkadaşlar. Şöyle cadı. Ondan sonra iskelet ordusu. Barbarları saldım. Mini Pekka. Silahşör. Ve o kalede bizim oluyor. Evet arkadaşlar, bir kazanma bir kaybetme yaptık. Güzel. Ee, evet arkadaşlar, bu bölümümüzün daha sonuna geldik. Ee, görüşmek üzere. Bay bay. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.